Macun atması dediğimiz olay. Kapının küf almasını engellemek için şu bölgeyi kazıyacağız. Buraya tekrar macun yapacağız. Burada önemli Burada önemli olan e, sadece macunu kavlatmak. Yani tabandaki saca değdirmeyeceğiz. Tabandaki sacı tabii hafiften şey yapacağız. E, zımparalayacağız ama evet, Hyundai aracımızın kapı boyama işlemi devam ediyor. Fiber macun, onun üzerine ince sarı macun attık. Şu an kaba bir zımpara yapıyoruz. İnce su zımparası yapılacak. Şu hatalar giderilecek. Ondan sonra bir astar, bir katta boya. Ustamız devam ediyor. Hyundai Getz. Pratik boya uygulamamız devam ediyor. Astarı vuruyoruz. Ustamız astarla başladı. Kısa kısa spreyi alıp birden sıkmıyoruz. Kısa kısa vuruşlarla uygulamayı tamamlayacağız.
Evet, astar uygulamamız bitmiştir. Gayet başarılı. Bunun üzerine ince bir su zımparası. Arkasına tekrar vernikli boyamızı vuracağız. Evet. Su zımparası uygulandı. Astar uygulaması yapıldı. Şu anda boyaya atıyoruz. Ustamız ince ince hareketlerle boya tüpünde bir sorun var sanırım. Hava biraz rüzgarlı olduğu için kısa kısa kesiklerle atıyoruz. Keyifli tatlı tatlı bir boya atamadık ya. Evet, boya uygulamamız bitmiştir. Gayet güzel, mükemmel. Temizliği yapıldığında daha güzel olacak. O ilk çatlaklar elveda.